Merhabalar. Bugün sizlere güzel bir sebze yatağında sote tavuk tarifi vermek istiyorum. Görüntüsü de lezzeti de mükemmel. Eğer merak ediyorsanız gelin yapımına geçelim. Şimdi tavuğumuzun hazırlanmasına geçelim. Bunun için iki adet tavuk göğsü, bir çay bardağına yakın zeytinyağı, bir yemek kaşığı sirke, tuz, kırmızı toz biber ve kekiğe ihtiyacımız var. Önce tavuklarımızı kuşbaşı şeklinde doğrayacağız. Daha sonra malzemelerimizle karıştırarak bir süre marine olması için dolabımızda bekleteceğiz. Bu sürede eğer vaktiniz varsa bence bir gece önceden hazırlayın. Çok çok daha güzel sosunu emdiği için çok lezzetli ve yumuşacık tavuklarınız olur. Ama e, çok vaktiniz yoksa aynı gün içerisinde de en az dört saat bu sosun içerisinde beklerse çok lezzetli tavuklarınız olur. Şimdi tavuklarımızı kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Gördüğünüz gibi ben kuşbaşı doğramış olduğum tavuklarımı bir çay bardağına yakın zeytinyağı, bir yemek kaşığı sirke, biraz tuz, toz kırmızı biber ve kekikle güzelce karıştırdım. Ve marine olması için üzerini streç filmle kapatacağım ve buzdolabına koyacağım. Siz de aynı şekilde yapın. Vaktiniz varsa bir gece önceden, vaktiniz yoksa en az dört saat bu sosun içerisinde bekletin. Terbiyesini yaptığımız kuşbaşı tavuklarımız dolapta beklerken biz de sebzelerimizi hazırlayalım. Sebzelerimiz görüntü olarak çok güzel görüneceği için ben çıbık çıbık şeklinde ince ince doğramak istiyorum. Bunun için benim şöyle bir aparatım var ama olmayanlar kesme tahtası üzerinde ellerinden geldiğince ince ince çıbık çıbık kesebilirler. Fakat burada bir püf noktası var. Kabaklarımızın içlerini kullanmayacağız. Çünkü o içlerini kullanırsak sulandırır. Sadece kalın, kabuk olan kısımlarını kullanacağız ve asla soymayacağız. Havuçlarımızı soyduk. Biberlerimizin de iç çekirdeğini aldık. Eğer evinizde varsa kapya biber de kullanabilirsiniz. Şimdi sebzelerimizi ince ince doğrayalım. Kabaklarımızdan başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi büyükçe kabak seçtim ve kabuğunu soymadım. Güzelce yıkadım, kuruladım. Şimdi şu tırtıklı kısmıyla bakın çekerek şöyle ince çubuklar haline geliyor. Gördüğünüz gibi ince çubuklar.
Bu şekilde doğrayabildiğiniz kadar kalın olan yerinden alın ki sotelediğimizde kopup dağılmasınlar. Gördüğünüz gibi kabaklarımı bu şekilde ince ince doğradım. Şimdi havuçlarıma ve biberlerime de aynı işlemi yaparak hazırlayacağım. Ben kabaklarımı ve havuçlarımı aparatımla ince ince doğradım. Biberlerimi de kesme tahtası üstünde elimden geldiğince ince şeritler halinde doğradım. Kalan kabaklarınızı da atmayın. Onlardan da güzel mücver yaparız. Şimdi sebzelerimizi soteleme işlemine geçebiliriz. Tavamı ocağıma aldım. Altını orta kararda açtım. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Şimdi buna havuçlarımı ilave ederek sotelemeye başlıyorum. Havuçlarımızı içerisine aldık ve yumuşamaları için karıştırarak soteliyoruz. Havuçlarımız daha sert bir sebze olduğu için önce siz de onları almayı tercih edin. Sonradan sırasıyla biber ve kabaklarımızı içine ilave edeceğiz ve güzelce yumuşayıncaya kadar soteleyeceğiz ve tuzla, karabiberle tatlandıracağız. Bakın şu anda bile görüntüsü çok güzel, spagetti gibi görünüyor. Üzerine sotelediğimiz tavuklarımızı aldığımızda da çok güzel bir görüntü olacak. Gördüğünüz gibi sebzelerimiz yumuşadı. Şimdi üzerine tuzunu ve yarım çay kaşığı kadar da karabiberini ilave ediyoruz. Yine güzelce karıştırıyoruz. Şimdi yaptığımız bu sebzemizi servis tabağımızın altına yerleştireceğiz. Sotelediğimiz tavuklarımızı da üzerine güzelce yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben biberlerimi birazcık kalın doğramışım. Siz elinizden geldiğince daha ince doğramaya çalışın. Şimdi servis tabağımıza sotelediğimiz sebzelerimizi alalım. Mis gibi kokuyor. Ve güzelce Yaydıralım. Bakın, görüntü harika. Gerçekten iştah açıcı. Şimdi tavuklarımızı soteleme işlemine geçelim. Tavuklarımızı dolaptan çıkardık. Şimdi sebzelerimizi sotelemiş olduğumuz tavaya tavuklarımızı alıyoruz. Renkleri dönünceye kadar güzelce karıştırarak soteliyoruz. Gördüğünüz gibi tavuklarımızın renkleri döndü. Şimdi suyunu biraz çektikten sonra, yalnız şu yanlış anlaşılmasın, biz buna hiç su koymadık. Sadece yağ, sirke, tuz ve toz biber, kekik koyduk. Onlarla soteliyoruz. Fakat tavuk kendi suyunu bırakıyor. Onu çektikten sonra altını kısıp kapağını da kapatacağız. Ağır ağır pişmesini sağlayacağız. Ve daha sonra da kızarma aşamasına geçecek. O suyunu çektikten sonra bütün onları aşamasıyla size göstereceğim. Gördüğünüz gibi şahane oldular. Şimdi verdiği suyunu çekmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi tavuğumuz yarı yarıya sotelendi. Suyunu çekmek üzere. Bu aşamada gördüğünüz gibi şu duruma geldikten sonra içerisine bir çorba kaşığı kadar soya sosu ilave ediyoruz. Sakın ayrıca tuz ilave etmeyin. Terbiye yaparken biliyorsunuz tuzunu ve kekiğini ilave etmiştik. Yeterli olacaktır. Eğer yeterli bulmayan olursa üzerine ilave eder. Ama çok tuzlu olursa onun çaresi yok.
Bakın çok güzel görünmeye başladı. Hatta hafif hafif karamelize kokusu geliyor soya sosuyla birleştiği için. Çok güzel bir koku. Şimdi iyice piştiğinden emin olduktan sonra çatalınıza bakın. Rahat bir şekilde batıp dağılıyorsa soteleme işlemimiz bitmiş demektir. Tavuğumuz pişti. Bakın çok güzel bir renk aldı. Soya sosu sevmeyenler benim soya sosu koyduğum aşamada yarım paket krema ilave ederek karıştırıp bir müddet onunla aynı işlemi yapabilirler. Karıştırarak tavuğunuzu pişirebilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz. Şimdi servis aşamasına geçelim. Tavuğumuzu servis tabağına aldık. Altında havuçlu, kabaklı, sivri biberli güzel bir sebze yatağı, üzerinde de sotelenmiş mis gibi bir tavuk. İnanın hem kokusu, hem görüntüsü, hem lezzeti çok güzel. Servis ederken yanında pilav da tercih edebilirsiniz, makarna da tercih edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Eğer yemeğimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.